Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Uzay çalışmaları ile ilgili en çarpıcı gündem şüphesiz Mars'ta yaşam. Özellikle NASA ve SpaceX'de Mars hakkında oldukça fazla çalışma sürdürüyor. Bu iki kurumun Mars'ta yaşam için neden bu kadar ısrar ettiğine dair en net açıklama SpaceX ve Tesla CEO'su Elon Musk'tan geldi. Musk, kıyamet öncesi yaşanması beklenen nükleer savaş nedeniyle Mars'ta yaşam koşullarının sağlanması gerektiğini belirtti. Eğer yaşam koşulları sağlanırsa, bu çalışmaların öncüleri gerçekleşecek kıyamet öncesinde Mars'a yerleşecek ve orada yaşamaya devam edecek. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. İnsan medeniyetini tehdit eden olgulardan, dünyanın içinde bulunduğu iklim krizinden ve diğer pek çok sorundan söz eden Musk, bu risklerin azaltılması ihtiyacını vurguladı. Musk'a göre bu riskleri azaltmanın en önemli yolu, insanlığı çok gezegenli hale getirmek. Yanlış duymadınız. Pek çok gezegende insan yaşamından bahsediyoruz. Tesla'nın sürdürülebilir enerjide ne kadar ilerlediğini belirten Musk, ne kadar hızlı o kadar iyi, diye belirtti. Çünkü dünyada riskler her zaman var, o eski, tanıdık nükleer Armageddon hala geçerli risklerden biri. Armageddon ile kastettiği ise insanlığı son bulmadan önceki son büyük savaş. Peki sizler bu ütopik düşünceler hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.